Değerli arkadaşlar, bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Bugün hayvanları daha çok önemseyeceğimiz, hayvan haklarını gündeme getireceğimiz, hayvanlara karşı her türlü şiddetin gündeme getirileceği ve önlenmesi için neler yapacağımızı konuşacağımız önemli bir gün. Ama bugün maalesef hayvan hakları yasası adı altında getirdikleri ama sokak hayvanlarını katliam yasası olarak meclisten çıkarttıkları yasayı konuşmak zorunda kalıyoruz. Ve öyle ki Türkiye'de bir anda barınaklar yapılmış, bir anda yüz binlerce barınak yapılmış, bir anda Türkiye seferber olmuş ve sokak hayvanlarını sorununu çözmüşüz gibi yapıyoruz. Oysa bu sokak hayvanlarının korunması için yapılması gereken çok şey var. Bütçelerin ayrılması gerekiyor. Merkezi hükümetin destek vermesi gerekiyor. Belediyelerin enerjik bir şekilde barınakları yapması gerekiyor. Ve ancak bu şekilde sokaklarımızı güvenilir yapabilecekken maalesef Adalet Bakanı'ndan 2,5 yıl cezası var şeklinde sorumsuz açıklamalar duyuyoruz. Oysa bir Adalet Bakanı belediye başkanlarını tehdit etmek yerine aslında bu sorunun nasıl çözülebileceğine dönük olarak makul, mantıklı, olanaklı seçenekleri Türkiye'nin önüne koymakla sorumlu kişidir. Mutlulukla söyleyebilirim ki Grup Başkan Vekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır'ın Anayasa Mahkemesi Başkanı ile yaptığı görüşme sonrasında Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı hayvan hakları yasasını öncelikle inceleyeceklerini, bu konunun acil olduğunun farkında olduklarını, dolayısıyla hayvan severlerin, hayvan hakları mücadelesi verenlerin, çocukların, gençlerin, tüm Türkiye'nin gözü kulağı olan bu tüm Türkiye'nin gözünün kulağının dönük olduğu bu kanuna Anayasa Mahkemesi öncelik vererek bakacak. Anayasa Mahkemesi umuyorum ki hukuka uygun, evrensel hayvan haklarına uygun ve anayasamızın çevre hakkını da gözeterek sokak hayvanlarını koruyacak ve bu kanundaki yanlış düzenlemeleri, fiili ötenazi sonucu doğuracak düzenlemeleri ayıklamayı başarır. Bu noktada Anayasa Mahkemesi'nin bu kanunu öne almasını önemsiyoruz ama Anayasa Mahkemesi'nden çevre hakkını, hayvanların yaşam hakkını da gözeten bir karar bekliyoruz.
Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı mecliste özel oturumda meclis çatısı altında bir iddiada bulundu. İsrail'in Nil'den Fırat'a ideolojisi gereği, Siyonizm gereği Türkiye'nin topraklarında gözü olduğunu, Lübnan'ı, Suriye'yi geçerse sıranın Türkiye topraklarına geleceğini söyledi. Bu son derece önemli bir iddia. Çünkü Nil'den Fırat'a ideolojisi, Siyonizm ve İsrail'in tarihi köklerinden getirdiği, dini köklerinden getirdiği o yayılma hayali yeni bir şey değil. Oysa daha geçen Eylül ayına kadar Cumhurbaşkanı Netanyahu ile şakalaşıyordu. Kravat şakası yapıyordu. Askeri işbirliği en üst seviyedeydi. Tank ihaleleri bile İsrail'e korkusuzca çekinmeden veriliyordu. Ve Ekim'de Aksa tufanı olmasaydı, İsrail'in Gazze'ye bu insanlık dışı vahşice saldırısı olmasaydı, Kasım'da, Aralık'ta Netanyahu ile Erdoğan arasında ülke ziyaretleri bile olacaktı. Dolayısıyla yepyeni bir gelişme var, yepyeni bir bilgi var, yepyeni bir istihbarat varsa eğer bunu anlamak mümkün. Ama geleneksel olarak İsrail'in gözü bizim topraklarımızda, o yüzden önümüzde bir tehlike var dediğiniz zaman size sorarlar. Geçen yıl bu kadar sarmaş dolaş nasıl olabildiniz? Ve Gazze'ye saldırılarından sonra bile açıktan İsrail'e silah ham maddesi ihracatını, benzin ihracatını, çelik ihracatını nasıl devam ettirebildiniz diye sorarlar. Aynı şekilde bugün dahi İsrail'e kimi paravan ülkeler ve güzergahlar üzerinden yine petrol gönderdiğinizi biliyoruz ve takip ediyoruz. Ve hala kısmış değilsiniz. Aynı zamanda İsrail bize saldıracaksa, İsrail saldırısı varsa Kürecik üssünün hala niye İsrail'i korumakta olduğunun bir cevabını vermek zorundadır iktidar sahipleri. Bu nedenle Cumhurbaşkanı'nın İsrail bize saldıracak tehditleri eğer iç siyasi malzeme için değilse, eğer içerideki sıkışmışlığı gidermek üzere tabanına arkama geçin demek anlamına gelmiyorsa, eğer gerçekten içerisinde dolu bilgiler varsa, altı boş değilse bunun mecliste konuşulması gerekiyor. Çünkü bir ülkenin bir ülkeye savaşacağını bir cumhurbaşkanı söylüyorsa, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İsrail bize saldırabilir diyorsa artık Türkiye yatırım yapılabilir ülke olmaktan çıkar demektir bu.
Biz yurt dışından finansal yatırımda, doğrudan yatırımda alamayacağız demektir. Nitekim borsa günlerdir düşüyor. Nitekim Türkiye'nin ekonomik dengeleri giderek bozuluyor. Şu halde bir cumhurbaşkanı bunu söylemişse bunun Türkiye açısından ağır maliyeti vardır. Bu nedenle meclisin bunu görüşmesi gerekir ve meclis başkanlığında yaptığı açıklamalardan anlıyoruz ki böyle bir oturumdan yarar ummaktadır. Bu talebimize olumlu bakmaktadır. O halde yapılması gereken başta Savunma Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı olmak üzere ilgililerin, bakanların gelip mecliste kapalı bir oturumda meclisimizi bilgilendirmesidir. Aksi halde bizim anlayacağımız içerideki sıkışmışlığını, günlük sıcak siyasetteki sıkışmışlığını gidermek için yurt dışından bir düşman icat etmesi, bu sefer de İsrail'i düşman olarak göstermesi, İsrail'in bize saldıracağı korkusuyla iç cepheyi tahkim etme çabası olarak değerlendiririz. Dolayısıyla bu oturumun yapılmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı başta olmak üzere Savunma ve Dışişleri Bakanlarının bu noktada görevlerini yapmasını bekliyoruz. Artık bu noktadan sonra Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı kayıtsız kalamaz. Meclis Başkanlığı'na iç tüzüğümüz gereğince başvurmak durumundadır. Değerli arkadaşlar, enflasyon verileri açıklandı. Açık bir gerçek var. Baz etkisi dışında enflasyon düşmüyor. Faizleri ne kadar artırırlarsa artırsınlar, saraydaki şatafattan, yandaşı zengin etmekten vazgeçemedikleri için bütçeyi toparlayamıyorlar, enflasyon düşmüyor. Enflasyon düşmedikçe de baskı artıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı faiz düşsün, ekonomi canlansın istiyor aynı zamanda. Ama bunu yapacak ellerinde olanak yok. Şimdi enflasyon %49,5 açıklanınca beklenen faiz düşürmenin Kasım-Aralık ayında olamayacağı anlaşıldı. Ne yapmak lazım? Cumhurbaşkanı'na yeni bir rakam vermek lazım. Nasıl yapacaksınız? O zaman mevsimsellikten arındırılmış bir enflasyon açıklayalım. Bugüne kadar açıklanmış bir şey değil. Ve mevsimsellikten arındırılmış enflasyonu düşük yapalım ve böylece de Cumhurbaşkanı'na Kasım'da, Aralık'ta faiz indirme fırsatı verelim. O da çıksın desin ki bakın ekonomimiz iyi gidiyor. Ama bu tip müdahaleler gerçekçi olmayan, Dünya ve Türkiye piyasalarını tatmin etmeyecek sahte rakamlarla yapılacak suni müdahaleler günü kurtarıyor, haftayı kurtarıyor ama ayı ve yılı kurtarmıyor. Bizim bütün bu yaşadıklarımız aslında seçime giderken ekonomiyi canlandıralım da seçimi bir şekilde alalım da ne olursa olsun anlayışının devamı olarak başımıza geliyor ve bundan sonra da faizler bu şekilde düşürülürse de elbette ki yine bedelini 85 milyon ağır bir biçimde ödemek zorunda kalacak. Bakın, enflasyon düşecek diyorlar ama sadece daha yeni üniversite eğitim dönemi açıldı ve KYK yurtlarına %50 zam yaptılar. İktidar sahipleri kendi ellerindeki olanaklarla bile kendi KYK yurtlarına %50 zam yapıyorlarsa, önümüzdeki yıl %50 zam olacaksa vatandaş buna nasıl inanacak? Bakınız, kira ağır bir sorun olmaya devam ediyor. Deprem konutları sorunu bambaşka. Hala deprem konutlarını 18 ay geçti, %10'un üzerinde teslim edemediler. Ama baktığınız zaman yıllık kira artışı %117'lere gelmiş. %25 sınırı kaldırıldıktan sonra Temmuz ayından sonra %65 kira enflasyonu oldu. Bu vatandaş %65 zamlı kiralarda nasıl oturacak? Ve orada direnç var, düşmüyor. Dolayısıyla insanlarımız sokakta mı kalacaklar? Burada ağır bir barınma krizi kapımızda bekliyor. Hele kış aylarına girerken gerçekten de kiracılarla ev sahipleri arasında büyük kavgaların, büyük çekişmelerin olacağını görüyoruz. İktidar ise bu sorun ile asla dertlenmiyor, uğraşmıyor. Değerli arkadaşlar, bugün basınımızda bir haber gördük. Finlandiya halkı için mutlu olduk ama kendi halimizi bir kez daha görmüş olduk ve kendimize bakarak bir kez daha üzüldük, utandık. Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret etti ve İstanbul-Ankara uçağında tarifeli uçakta ikinci sırada normal bir vatandaş gibi biletiyle yolculuk ederken görüldü. Bu tabii mütevazi bir siyasi için son derece normal ama baktığınız zaman dünyanın en zengin ülkelerinden birinin Cumhurbaşkanı tarifeli uçakla ikinci koltukta business parası dahi ödemeden uçarken bizimkiler Amerika'ya 5 uçaktan oluşan bir konvoy yapıyorlar ve 13 uçaklı bir filoları var ve bakanlar bile özel uçaklarla dolaşıyor ve itibardan da asla taviz vermeyiz, israfa devam ederiz diyorlar. Değerli arkadaşlar, Hal böyleyken RTÜK Başkanı'nın RTÜK'ü nasıl bir çiftliğe dönüştürdüğünü de büyük bir üzüntüyle görmüş olduk. Bildiğimiz bir şeydi ama rakamlar, insanlar çarpıcı bir şekilde ortaya konunca sizlerle paylaşmayı uygun gördük. Bakın, notlarımdan okuyacağım çünkü son derece uzun bir liste. Ebubekir Şahin RTÜK Başkanı olduğunda 33'ü yönetici, 434 personel varmış RTÜK'te. Şimdi 2022'de açıkladıkları rakam 33'ten 51'e çıkmış yönetici sayısı ve çalışan sayısı da 434'ten 635'e çıkmış. Yani %50'nin üzerinde bir personel alımı olmuş. Peki bu personeller kim? Kimin çocukları, kimin eşleri, kimin yeğenleri? Bunlar halkın çocukları değil. Bunlar zar zor geçinmeye çalışan emeklilerin, asgari ücretlilerin çocukları değil. Aile boyu saadet yaşıyorlar. Kendi çocukları, kendi eşleri, kendi yeğenleri. Saymaya başlayalım. Sayın Bahçeli'nin sağ kolu olarak bilinen özel kalem müdürü Murat Çeliker'in eşi Hatice Çeliker RTÜK'te çalışıyor. Yine MHP Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya'nın kardeşi Hikmet Alp Karakaya RTÜK'te müdür. Yine Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürü Hasan Doğan'ın ekibinde yer alan Mehmet Gülünay'ın oğlu Abdullah Gülünay ve damadı Mehmet Avcı RTÜK'te yönetici. Burada iki kişi var. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in yeğeni Deniz Güler RTÜK Başkan Yardımcısı. RTÜK'le ilişkili kurumu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda genel müdür olan Neşe Çıldık'ın kardeşi Feridun Çıldık Daire Başkan Yardımcısı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Danışmanı Elif Nur Yaman Saçal'ın eşi Burak Saçal yönetici. Danıştay üyesi Gürsel Özkan'ın eşi Hacer Özkan yönetici. Bitmiyor liste arkadaşlar, uzayıp gidiyor. Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebu Bekir Gizligider'in eşi Feyza Gizligider Daire Başkanı ve Bakan Murat Kurum'un eşi Şengül Kurum da RTÜK'te çalışıyor. Tabii Ebubekir Şahin bu kadar eşi dostu, nüfuzlu kişinin kardeşini, eşini işe almış, kendi durmaz. Kendisi bacanağını, kayınbiraderini RTÜK'e aldığı haberler üzerine bu haberleri doğrulamak veya yalanlamak yerine bunlar benim kişilik haklarıma saldırıdır diyerek bir yayın yasağı kararı çıkarttı. Ama biz bir defa daha söylemiş olalım. Ebubekir Şahin'in eşi Nalan Şahin'in kardeşi Bülent Şen kardeşler RTÜK'te çalışıyor. Yine bacanağı Hasan Taşkın RTÜK'te çalışıyor ve eşi Nalan Şahin de uzun süredir TRT'den işe gitmeden maaş alıyor. Değerli arkadaşlar, Birileri emekli olarak 12.500 lira maaşla geçinmeye çalışırken, birileri 17.000 lira asgari ücretle çalışmak zorunda kalırken, 10 milyon üzerinde işsizimiz varken, 1 milyon öğretmenimiz atanmayı beklerken bunlar aile boyu kimseyi dışarıda bırakmamışlar, RTÜK'ü arpalığa çevirmişler, tepe tepe kullanıyorlar. Bir skandal daha yaşadık. KYK yurdunda öğrencilerimize, gençlerimize domuz eti yedirildiğini öğrendik. Burada birkaç önemli nokta var. Bir defa bu olayın seri numaralarından anlıyoruz ki 2021 yılına ait olma ihtimali var. Bir defa bu olayın ne zaman olduğunun açıklıkla anlatılması lazım. Çocuklarımıza domuz etini ne zaman yedirdiniz? Bu son derece önemli. Çünkü eğer hızlıca denetim yapıp, hızlıca önlem alıp, hızlıca sorumluları gerektiği gibi soruşturup cezalandırmadıysanız siz de bu suçun ortağısınız demektir. Bu son derece önemli. Diğeri, ilgili şirket Düzce'de AKP örgütünde başkan yardımcısı. Yani ihaleyi yine AKP yöneticisine vermişsiniz. Zaten sizin döneminizde AKP yöneticisi olmayan, AKP ile organik bağı olmayan birisinin devletten, kamudan bir ihale alması neredeyse imkansız. Dolayısıyla biz bu domuz eti yediren şirketin de bir AKP'liye ait olmasına şaşırmıyoruz ve bunu yadırgamıyoruz. Ama beklediğimiz ne olursa olsun, eğer içinizde birazcık vicdan varsa bizim bu olayı bakanlığımızın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ne zaman yakaladığını, ne kadar gecikme olduğunu, yani bu çocukların bu eti yedikten sonra ne kadar bilmeden bu eti yemeye devam ettiklerini, bakanlığın bu olmayacak böylesine bir skandalı ne zaman denetimle yakaladığını ve sorumlular hakkında neler yapıldığını mutlaka açıklaması gerekir. Başka türlü bakanlık yetkilileri de bu suçun, bu ayıbın ortağı olurlar. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu ifade etmek isterim. Biz siyasette normalleşmenin olması gerektiğini söylüyoruz. Gerçekten de siyasi partilerin liderlerinin, siyasi parti sözcülerinin, siyasi parti milletvekillerinin birbirlerine hakaret etmek yerine nitelikli tartışmalar yapması ama halkın sorunları için gerektiğinde konuşması, gerektiğinde tartışması, hatta mümkünse yan yana gelip bu sorunları çözmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve bunun için de Normalleşme süreci olarak tanımladığımız bir süreci yürütmeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin DEM Partili sıralarına gelerek DEM Parti yetkililerinin elini sıkmasını doğru buluruz. Ancak terör yuvası dediğiniz, ancak kapatılsın dediğiniz, ancak hazine yardımı verilmesin dediğiniz, hain dediğiniz insanlara sadece Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını dinleyerek ikna olmuş olmanız inandırıcı değil Sayın Bahçeli. Bunlar sahte barış sözcükleri, bu sıkışmışlıktan kaynaklanan ve mümkünse birilerini etkileyebildiğiniz herkesi Cumhurbaşkanı tekrar seçilebilsin diye yapacağınız yeni anayasa masalarına çekmeye gayret ettiğinizi görüyoruz. Oysa biz ülkemizde elbette ki huzur olsun, elbette ki siyasetçiler birbirine saygılı olsun, bunu talep ediyoruz, bekliyoruz. Ama bunun bir tek Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla olması hem inandırıcı değil hem de doğru değil. Dolayısıyla sahte nezaket gösterileri yerine gazetecileri tehdit etmeyi bırakın, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tehdit etmeyi bırakın, size oy vermeyen, size benzemeyen %50'yi hain, terörist olarak nitelemekten vazgeçin ve bu ülkenin 85 milyonunun da bu ülkenin vatandaşı olduğunu, bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı olduğunu, herkesin birbirinden ayrı düşünebileceğini ama açlıkta, yoksullukta, işsizlikte, hukuksuzlukta maalesef hepimizin ortak bir sorunu paylaştığımızı, yaşadığımızı bilerek sorumluluk makamındakilerin sorumlu davranması gerektiğini söylüyoruz ve bu noktada da atılacak her türlü olumlu adımı da desteklediğimizi ifade ediyoruz. Ancak bunların samimi, içten ve kalıcı olmasını da beklediğimizi belirtmeliyiz. Değerli arkadaşlar, teşekkür ederim. Soru varsa teşekkürler.